Hepinize günaydın arkadaşlar. Videomuza hoş geldiniz. Şöyle perdeyi açalım da içeriye bir güneş ışınları girsin ya. Bir D vitamini alalım. Oo, hava da çok güzel. Bugün var ya tam dışarıya çıkmalık, dışarıda oturmalık bir hava var. Tarık'ı da Abbas'ı da çağırırım. Bugün güzel bir mangal yaparız. Neyse abi şöyle aşağı ineyim ve örümcek kıza ve örümcek çocuğa da günaydın diyeyim. Örümcek kız, örümcek çocuk, günay... Hı? Örümcek kız ve örümcek çocuk nerede?
Bırak onlar uyuyor. Bırak uyuyorlar onlar.
He, uyuyorlar mı? O zaman onları rahatsız etmeyeyim. Uyumaya devam etsinler. Ben biraz erkenciyim arkadaşlar. <laughs> Neyse dışarı çıkalım da şöyle güzel bir hava alalım arkadaşlar. Oo, şu havaya bakın ya. Normalde var ya köyümüzde böyle bir hava olmazdı. Bugün çok şanslıyız. Hı? Abbas sen ne yapıyorsun? Çok kötü şeyler olacak. Canını seviyorsan kaç. Kaç. Nereye kaçalım oğlum? Ne yapıyorsun? Kafayı mı yedin sen sabah sabah? Evet sanırım Abbas'ı kaybettik arkadaşlar. Geçmiş olsun. Adam kafayı yemiş. Gördünüz mü? Eline çantaları almış. Şaşkın şaşkın koşarak gitti. Abi var ya bazen Abbas'ı anlamak da çok zorlu. Hı? Tarık sen nereye gidiyorsun? Hı, televizyonu aç izle. Aç izle. Televizyonumu açıp izleyeyim. Allah Allah. Niye herkes mahallemizi terk ediyor? Bir Abbas mahalleyi terk etti, bir de Tarık terk etti. Televizyonu aç izle dedi. Dur bakalım televizyonu açıp izleyeceğim. Ne var ki televizyonda? Hadi köyden Abbas kaçtı da Tarık niye kaçıyor onu anlamlandıramadım. Dur bir açalım şu televizyonu. Gerçekten merak ettim arkadaşlar.
Evet sayın köylü halkı, herkesin dikkatini. Köyümüze az sonra çok büyük bir meteor gelecek. Bundan dolayı bütün köylüler tünelin içerisindeki gizli sığınağa giriş yapmak zorundalar. Aksi takdirde bu büyük meteor saldırısı altında can vereceklerdir. Bütün köylüler, bunu izleyen bütün köylüler tünelin içerisindeki gizli sığınağa akın etmesi rica olunur.
Ne? Bir saniye. Bir saniye televizyonu kapat. Köye meteor mu geliyormuş? Hayır. Çabuk çabuk bu evi terk etmemiz lazım.
Çabuk çabuk bu evi terk etmemiz lazım.
Dur papağan bekle, seni de alacağım. Şimşek McQueen'i alacağım. Bir de örümcek kız örümcek çocuğu uyandırayım. Örümcek kız örümcek çocuk uyanın.
Ay ne oluyor be aşkım, ne oluyor?
Ne oldu babacığım? Çabuk burayı terk ediyoruz. Çabuk, köyümüze meteor geliyormuş.
Ne? Köyümüze ne geliyormuş?
Meteor geliyormuş ki meteor. Çabuk bu evden ayrılmalıyız. Her an gelebilir. Başımıza çarpacak. Hadi gidelim babacığım. Dostum kaç ya, yoksa yarışa mı götürüyorsun beni? Hayır McQueen, yarışa gitmiyoruz.
Aşkım koş hadi gidelim, hadi gidelim.
Gidelim babacığım. Olamaz, meteor her an gelebilir arkadaşlar. Köyümüze büyük bir meteor gelecekmiş. Hayır. İşte burası bakın. Sığınak işte burası. Hadi çabuk çabuk bu sığınağa girmemiz lazım. Çabuk. Olamaz. Bütün köylüler burada.
Hoş geldin Feridet sığınağımıza. Çok yer yok ama sana bir yer ayarlamaya çalışırız.
Ne oluyor başkanım, ne oluyor?
Sorma Feridet, köyümüze çok tehlikeli bir meteor geliyor ve az sonra çarpacak.
Ve biz de bundan dolayı köy halkı zarar görmesin diye bütün köy halkını sığınağa taşıdık.
Evet gerçekten de bütün köy halkı burada. Ayşe birazcık konuşabilir miyiz?
Ya hayır Tarık ya, beni rahat bırak, konuşmak istemiyorum.
Tamam Şey ama ben şey tamam neyse tamam konuşmayalım tamam Allah Allah.
Kafam 1 milyon.
Ula oğlum bak akıllı olun he. Hayaller Paris, yaşantımız Somali, senin adını buldum ohole mohole. Bak vallahi buradaki herkesi gasp ederim ha.
İksir isteyen var mı burada benden?
Aşkım siz burada böyle durun tamam mı?
Tamam aşkım, burası çok kalabalık.
Evet babacığım. Papağanımız da hemen şöyle yanınızda dursun.
Bıdak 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 bıdak.
Evet birazcık flüt zamanı. Ne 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 ne.
Ya kardeşim zaten derdimiz başımızı derdimizi açmış. Bir de sizin flütünüzü mü dinleyeceğiz?
Ya ne var ya? Sanat yapıyorum ben burada. Sanat sanat sanat.
Başlarım sana şimdi.
Çalacağım. Bana çalacağım ne? Ne ne ne.
Bak var ya sana bir koyarım buradan var ya. Görürsün flüt çalmaya.
Ha, asıl var ya ben de şimdi işini bitiririm oğlum.
Oğlum kavga etmeyin. Bak ikinizi tutuklarım. Kavga etmeyin diyorum size. Kavga etmeyin.
Ben döveceğim bunu ya. Döveceğim ben bunu. Allah Allah.
Ha, asıl ben bunu döveceğim. Ya abicim tamam tamam Abbas tamam oğlum tamam Allah kavga etmeyin ya Allah Allah. Ha, kavga etmemek elde mi? Flüt çalmama karışıyor. Oğlum bak burada o kadar insan var tabii karışırlar. İnsanlar senin flütünü dinlemek zorunda mı? Ha, ne yapacağım peki ben sanat icra etmek istiyorum, ne yapacağım? Git resim çiz. Mesela resim çizersen kimse sana karışmaz. Aa evet doğru diyorsun aslında. Bu anları ölümsüzleştirmem lazım. Resim çizeceğim. <laughs> He şöyle Abbas ya, he şöyle ya. Sonunda kavgayı bıraktınız.
Kulağım ağrıdı ya. Zaten çok kötü çalıyor. Başlarım flütüne şimdi.
Tamam arkadaşım seninle kavga çıkartma. Sen de geri dur bakayım. Allah Allah. Cümbüş olmuş burası yemin ediyorum ya. Bütün köy burada ya. Selam cadı.
Ha, merhaba Feridet.
Aha Tostçu Mehmet de burada.
<laughs> Of Feridet, of moralim çok bozuk.
Ne oldu Tostçu Mehmet?
Ya paraları alamadım ya. Çok para kaldı ya. Of of.
Ya Tostçu Mehmet insanlar burada can derdinde. Sen para derdindesin ya. Bırak şu para sevdasını. Baksana kıyafetinde bile para var.
Ne yapayım Feridet, ben parasız yaşayamıyorum ki. Ben çok parayı seviyorum.
Bir gün para para derken var ya canını kaybedeceksin, en sonunda o olacak he. Aman Allah'ım çok kötü oldu. Çok kötü bir patlama oldu. Ne oluyor dışarıda? Ne oluyor?
<laughs> Köy gitti. Başkanın binası gitti.
Olamaz başkanım. Bu köyün hali ne?
Sorma Feridet sorma. Bütün emeklerimiz bir meteor yüzünden yok oldu.
Evet arkadaşlar onlarca yıllık emek işte böyle silip süpürüldü. Şuna bakın mahallemizin son haline bak. Köyümüzde sadece ayakta kalan cami olmuş arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Bakın camiye hiçbir şey olmamış. Onun dışında köyde hiçbir yapı kalmamış. İtfaiye gitmiş, karakol gitmiş, hastane gitmiş. Olamaz.
Feridet sen bu köyü tekrardan inşa edeceksin.
Ne dediniz anlamadım başkanım benim.
Dedim ki bu köyü inşa edeceksin.
<laughs> Başkanım yani ne demek istiyorsunuz? Ben böyle bir şey yapamam. Ben bu köyü nasıl baştan inşa edeyim?
Basbayağı edeceksin kardeşim. Yapacaksın her şeyi.
Kusura bakmayın başkanım. Gidin başkasıyla anlaşın. Ben bunu başaramam. Ben şimdi ailemi alacağım ve taşınacağım. Yapacak bir şey yok.
Peki sana 1 milyon dolar versem?
Başkanım bu ne Allah aşkına?
Burada tam 1 milyon dolar var.
Başkanım aslında inşa edebilirim, evet olabilir. Biraz büyük bir alan ama olsun.
Senin inşaatçılık yeteneklerine güveniyorum Feridet. Bu köyü baştan inşa edersen 1 milyon dolar senin olur.
Tamam başkanım, anlaştık, tamam baştan inşa edeceğim.
Hadi şimdi inşa etmeye başla. Kısıtlı bir süren var.
Ne? Nasıl yani?
Kısıtlı bir sürede köyü bitirmeni istiyorum. Bu sayede köylü vatandaşlarımız eski evlerine, eski dükkanlarına geri kavuşsun.
Tamam başkanım, hemen başlıyorum inşa etmeye. Hemen kendimize sınırlı yaratıcılık modu çemberi oluşturacağız abi. Sınırlı yaratıcılık modu çemberine girdiğiniz zaman yaratıcılık moduna geçiyorsunuz arkadaşlar. Tabi bu yaratıcılık modunda sadece yapı bloklarını kullanabiliyoruz. Onun dışında kendimize elmas, altın, zümrüt alamıyoruz. Şimdi hastane yaparak yeni şehrimizin inşasına başlayabiliriz. Biliyorsunuz ki hastane çok önemli. Çünkü sağlık önde gelir. Yeni hastaneyi de hemen buraya inşa edeceğim. Hemen arkadaşlar duvarlarını oluşturalım. Tamamdır, duvarlarını oluşturduk. Şimdi üstünü kapatıyoruz hemen hızlı bir şekilde özel komutlarımız ve sihirli baltamız ile birlikte. Tabii ki de bu hastanenin güzel bir zemine ihtiyacı var. Şöyle zeminini de tahtadan yapalım ve buraya da camlar ekleyelim ki dışarıdan birazcık güneş ışınları alsın. Bu arada kötü başkan bana sınırlı bir süre verdi arkadaşlar. Sınırlı bir süre içerisinde eğer şehri tamamlayabilirsem parayı alabiliyormuşum. Ama bu sınırlı sürede ben nasıl şehri tamamlayabilirim tek başıma bilmiyorum. O yüzden Tarık'tan veya Abbas'tan yapı yardımı isteyebilirim arkadaşlar. Hemen şöyle çatıyı da tamamladık mı? Güzel. Evet, hastanemiz tamamlandı neredeyse. Hastane olduğunu belli etmek için şuraya bir tane artı işareti ekleyeceğim. Artı işaretini ekledik. Oo, süper ya. Hastanemizin olmazsa olmazı hasta yatakları arkadaşlar. Şunları hasta yataklarını ekledik. Burada EKG monitörlerini ekledik abi. Hemen hasta yataklarının arasına da şöyle panjurlar ekliyoruz. Bu panjurlar hasta yataklarını birbirinden ayırıyor ve gizlilik sağlıyor. Şöyle bir tane sarı bir panjur ekleyelim. Şöyle bir tane sarı bir yatak ekleyelim. Bunun yanında da arkadaşlar yine EKG. Sonra burada arkadaşlar yeşil panjurlar ekliyoruz ve tamamdır. Güzel oldu hastanemiz. Harika duruyor. Doktor bey, doktor bey, doktor bey. Hastaneyi inşa ettim. Doktor bey gelebilirsiniz.
Yuppi, tamam hemşire kızla geliyoruz.
Emeğinize sağlık Feridet Bey. Süper olmuş hastane.
Ne demek hemşire kız? İyi günlerde kullanın hastanenizi. Şimdi bir tane de karakol inşa edeceğiz arkadaşlar. Bu karakolda Ahmet abinin olacak. Ahmet abinin de bir karakol olsun bence, değil mi arkadaşlar? Yoksa Ahmet abi bana kızar karakolu inşa etmezsem. <laughs> Şöyle duvarlarını oluşturduk. Hemen arkadaşlar zemini hazırlıyoruz Ferit ailesi. Yani zemin dediğim çatıyı hazırlıyoruz. Şuradan bir tane kapı hazırlayalım ve zemini de arkadaşlar tahta bloklarıyla kaplayalım hızlı bir şekilde. Tamamdır. Buraya da yine cam ekliyoruz arkadaşlar. Çünkü camsız ev dükkan olmaz. Hemen şuraya bir EGB logosu. Harika oldu. Ahmet abi bu logoyu çok sevecek. Hemen arkadaşlar çatıya da şöyle mavi bir detay ekliyorum. Çünkü burası bir polis karakolu olduğu için mavi renkte yapmamız gerekiyor. Sadece bembeyaz kalmamalı, yoksa hastane gibi durur. Çatıyı da böyle mavi blokla kapladım mı burası tam bir Ahmet abinin karakolu oldu. Şimdi içeriye neler yapacağız? Şuraya bir masa ekledik. Buraya bir tane bilgisayar, laptop, pardon laptopu, bilgisayar kasası. <laughs> Şurada bir kulaklık. Ahmet abi kulaklıkla mikrofonla burada böyle anons yapar köyde. Şurada Ahmet abi bir tane sandalye. Tamam güzel. Bu arada buraya cam eklemiştim. Fakat bu camların bir yarısını kaldıracağım arkadaşlar ve bu camların yerine buraya ufak bir nezarethane inşa edeceğiz. Bu nezarethanede suçlular mahkemeye sevk edilmeden önce bekleyecekler abi. Hemen nezarethanemizi inşaatını bitirelim abi. Şuraya da aynı şekilde bir demir parmaklık çekiyoruz. Şuraya da bir tane demir parmaklık çektik mi? Tamam güzel. Bu nezarethane diğer nezarethaneye göre bir daha küçük olacak arkadaşlar. Şuraya bir tane demir kapı. Şu nezarethanede bir tane demir kapı. Tamam güzel. Şimdi etrafa kameralar yerleştirelim. Şöyle bir tane kamera. Şöyle bir tane kamera ki suçlular böyle kafasına göre iş yapmasın. Tamamdır. Şimdi nezarethanelerin bir de içini yapacağız abi. Şuraya bir tane tuvalet. Tuvalet kağıdı. Hemen arkadaşlar yandaki yeri de yapalım. Tuvalet kağıdı, tuvalet. Tamam güzel. Kapıları da birer tane şalter ekledik mi? Bu iş tamamdır. Çok güzel oldu. Şuraya da bekleme yerleri ve duvarları da arkadaşlar ufak televizyonlar ekleyeceğim. İnsanlar bir şeyler sıkılmasın burada. Bir şeyler izlesin bekleme yaparken. Ahmet abi, Ahmet abi. Karakolun hazır, gel.
Öyle mi? Hemen geliyorum.
Bu arada hocacım camiye bir şey olmamış. Sizi hemen camiye alalım. Tamamdır evladım. Bismillahirrahmanirrahim, geliyorum. Abi inşa edemem falan diyordum ama yavaştan köyümüz oluşmaya başladı Feridet ailesi ve harika oluyor gerçekten de. Bu arada şimdi itfaiyelerin de yerini yapacağım. İtfaiyenin yerini de arkadaşlar nereye yapsam? Ya buraya yapmayacağım yine bu arada. Burayı yapmayacağım. İtfaiyelerin yeri de tam olarak burada olacak. <laughs> Hemen arkadaşlar buraya inşa etmeye başlayalım itfaiyecilerin yerini. Yine aynı şekilde duvar çekiyoruz. Bu sefer duvarımız kırmızı renkte olacak. Biliyorsunuz ki itfaiye kırmızı renkte olur ve beyaz tonlarında olur arkadaşlar. Hemen abi şöyle beyaz bloğumuzu da alalım. Şurası itfaiye araçlarının çıkacağı alanlar olacak abi. İtfaiye araçları buradan çıkacak. Hemen yerleri de zeminleri de inşa ettik. Şöyle tahta yapalım. Hemen bir garaj kapısı ki itfaiye araçları abi çıkmasın yani öyle kafasına göre. Hemen garaj kapısı koyduk. Şuraya da aynı şekilde garaj kapısı koyuyoruz ve ardından burası bittikten sonra içeriye de itfaiye araçları koyacağız. Şuraya bir tane itfaiye aracı. Şuraya bir tane itfaiye aracı. Tamamdır. Abi gerçekten süper oldu. Şuna Bakın, mükemmel bir itfaiye yeri yaptık. Tabii ki de etrafını şöyle beyaz bloklarla da kaplayalım ki gerçek bir itfaiye yerine benzesin. Şöyle beyaz bloklarla kapladık mı? Tamamdır diyoruz. Tamam, bitti, güzel. Şimdi itfaiye adamları çağırabiliriz. İtfaiye adamlar, itfaiyeciler, gelin bakalım hadi, sizin itfaiye yerinizi yaptım.
Vay be, bu harika. Tamam, geliyoruz.
Güle güle kullanın ve eğer yangın olursa direkt müdahale edin ve söndürün.
Merak etmeyin Feridet Bey, bundan şüpheniz olmasın. 7/24 çalışıyoruz köy itfaiyesi olarak.
Evet, yangınları söndürüyoruz.
Bu harika. Bunu duyduğumu sevindim. Şimdi buraya da bir tane spor salonu inşa edeceğiz arkadaşlar. Evet, köyümüze bir spor salonu lazım ki insanlar kilo almasın. <laughs> Bu spor salonunu tahtadan yapacağım arkadaşlar. Evet, güzel bir spor salonu olacak ve büyük olacak. Hemen şöyle içerisinde inşa edelim. Tamam, güzel. Yerleri böyle tahtadan kapladım. Hemen de bir de cam koyalım arkadaşlar. Camlarımızı da ekledik. Tamam, güzel.
Hadi Feridet, kısıtlı bir süren kaldı. Nerede oğlum belediye başkanının binası, nerede?
Aa, tamam başkanım, tamam, hızlanacağım.
Git birisinden yardım al. Hızlanman gerekiyor.
Aa, tamam. Tarık, Tarık, Tarık neredesin? Tarık! Ayşe, Ayşe, beni anlaman lazım. Ya tamam, bırak Ayşe. Tarık bana bak, Tarık bana bak. Ha, efendim kardeşim. Buraya gel benim. Hadi gidiyoruz kardeşim. Bana yardım edeceksin. Ya bırak beni. Ayşe'yle konuşuyorum. Ya Ayşe sana yüz vermiyor kardeşim ya. Ayşe sana yüz vermiyor. Sen hala konuşmaya çalışıyorsun. Ya o beni seviyor, o da beni seviyor. Ha, buraya gel dedim sana. Köyü yardım edeceksin ve bu köyü tekrardan inşa edeceğiz kardeşim. Bu köyü tekrardan inşa edeceğiz. Ya ben ne yapacağım? Sen de yardımcı olacaksın kardeşim. Mesela bak, ben buraya bir adet spor salonu inşa ediyorum. Sen de ne yap biliyor musun? Şuraya da bir bakkal inşa et. <laughs> Üf, tamam yaparım. Tamam, senin görevin de şuraya bakkal inşa etmek. Bakkalı da yer yapacağız. Hadi kardeşim yürü. Tamam, sınırlı yaratıcılık moduna geçeceğim. He tamam dur, sınırlı yaratıcılık modu çemberine koyayım seni kardeşim hemen şöyle. Tamam, artık yaratıcı modundasın. Hemen inşa etmeye başla. Spor salonunun inşaatına devam ediyoruz abi. Şuraya bir tane kapı ekleyelim ki içeriye hırsız girip spor salonu aletlerini çalmasın arkadaşlar. Hemen şuraya bir koşu bandı ekleyelim arkadaşlar. Evet, koşu bantları bence kesinlikle bir spor salonunun olmazsa olmazlarından bir tanesi olduğunu düşünüyorum. Hemen şuraya da bir tane şöyle koşu bandı ekliyoruz. Hemen yanına da ekliyoruz arkadaşlar. Burası bayağı bir koşu bandı alanı olacak. Şuraya da halterler ekleyeceğiz arkadaşlar. Halterleri de böyle güçlü sporcular kullanacak Ferit Ailesi. Bunları böyle kaldıracaklar. Bunlar dumbbell'lar ve halterler. Bunlarla böyle kas yapacaklar. Arkaya da böyle pilates yerleri ekleyeceğim. Hemen şöyle arkadaşlar ekleyelim. Yere böyle halılar sereceğim. Burada mekik yapabilirsiniz. Pilates yapabilirsiniz. Çeşitli hareketler oluşturabilirsiniz. Burası onların alanı olacak. Tamamdır. Spor salonu bitti Ferit ailesi. Baksanıza. Süper oldu. Dur ama bir de çatısını yapmak istiyorum. Şuraya da bir tane çatı yapalım. Tarık sen hala bir şey yapmadın mı? Düşünüyorum. Allah Allah. Hadi be oğlum bitir artık ya. Lan sana bir bakkal yap dedik. Ne bileyim bir duvar çek, bir şey yap buraya. Tamam yapacağım. Allah Allah. Tarık yardım mı ediyorsun yoksa köstek mi oluyorsun belli değil vallahi billahi ya.
Spor salonu bitti. Yani direkt bitti arkadaşlar. Şimdi buraya da bir tane spor salonu olduğunu belli eden dumbbell'lar ekledik abi. Bakın logo ekledik. İtfaiyede de ekleyeceğim aynı şekilde. Buranın bir itfaiye merkezi olduğunu belli eden bir logo ekledik. Bakın itfaiyeci adam. <laughs> Sporcu Alper, sporcu Alper. Gel bakalım, spor salonun hazır.
Tamam, teşekkür ederim.
Burada güzel güzel sporunu yap ve köylülere de spor yapmayı öğret. Onları zinde tut kardeşim. Kilo almasınlar, tamam mı Alper'cim?
Tamam kardeşim. İnsanlara spor yapmayı aşılayacağım. Spor yapmak güzel bir şey.
Aynen öyle, aynen öyle. Başka ne kaldı, başka ne kaldı? Tarık, yaptın mı bakalım, yaptın mı? Aa, bitirmiş. Ya Tarık sen de yapmıyorsun yapmıyorsun, sonra bir anda bitiriyorsun. Bu benim böyle tarzım kardeşim. Oo, adam harbi bakkal yapmış ya. Hemen bakkalcıyı çağıralım da adamcağız mutlu olsun. Bakkalcı, bakkalcı, gel bakalım buraya. Bakkalını yaptık.
Öyle mi, hemen geliyorum.
Ne oldu, beğendin mi?
Abi çok güzel olmuş, öncekinden daha iyi.
Evet evet, Tarık abi yap. Tarık'a teşekkür et.
Teşekkür ederim Tarık abi.
Tamamdır, bakkal hazır. Abi bu köye bir de banka lazım arkadaşlar. Bankasız köy mü olur ya? Buraya banka yapacağım. <laughs> Banka olduğu için tabii ki de arkadaşlar bankamız demir bloklardan olacak. Şöyle hemen demir bloklardan bankamızı inşa etmeye başlayalım arkadaşlar. Şöyle iki blok buradan yaptık. İki blok da şuradan pay verip arkadaşlar Walls Iron yazıyoruz ve tamamdır. Burası bildiğiniz küçük bir banka olacak. Hemen zemini de yapalım. Zemin de böyle tahtadan yaptık, süper. Şurası bankacıların bulunduğu yer olacak. Hemen bankacıların bulunacağı gişe yerini hazırlayalım. Biliyorsunuz ki bankada gişeler olur. Burası da bankacıların duracağı gişe alanı. Bunun arkası da Feridet ailesi bankanın parasının muhafaza edildiği bölge olacak. Hemen şuraya bekleme alanlarını yapalım. Şuraya da arkadaşlar sıra numaraları için televizyonlar koyduk mu? Tamam, süper oldu bence. Şuraya da laptoplar ekleyeceğiz. 1, 2, 3 ve 4. Tamamdır abi. Vallahi tam bir bankaya benzedi. Tabii tam banka olması için de kamera sistemleri yerleştireceğiz. Çünkü bu kamera sistemleri hırsızlıklara karşı bankamızı etkili bir şekilde koruyacak. Şuraya da bir tane alarm ekleyelim. Buraya neden alarm ekledim? Çünkü burası güvenlikli kapının bulunduğu yer arkadaşlar. Bankanın bütün parası burada muhafaza edilecek. Burada. O yüzden buraya ekstra güvenlik yöntemleri koyacağım. Şöyle bir sürü kamera koyacağım Ferit ailesi. Ve ayrıca alarmlar ekleyeceğim. Tamamdır. Bankamız süper oldu. Harika. He tabii bir de dışarıdan bankaya benzemesi lazım. O yüzden arkadaşlar şuraya bir tane dolar simgesi yapacağım. Bunu da tamamladık. Şimdi içeriye son rötuşları yapıyorum abi. Mesela şuraya bir cam ekleyelim. Evet, bankamız birazcık camlı olsun ki böyle arkadaşlar biraz boğucu bir havası olmasın. Hemen şuradan şuraya da cam ekliyoruz. Şöyle ekledik. Bir de arkadaşlar şuradan şuraya ekleyeceğiz. Ardından bankamız bitmiş olacak. Tamamdır. Hı? Bu ne ya? Dışarıya kim bu banklar ekledi? Ne oluyor abi? Ne ara eklendi bunlar? Tarık sen bekle oğlum, ne güzel olmuş. Tarık ne yaptın sen? Benzinlik yaptım benzinciye. Oo. Yalnız içini yapmamışsın kanka.
O boş bırak dedi, kendim yapacağım dedi.
Evet, kendim yapacağım içerisini.
Pekala tamam, içerisini kendin yapabilirsin, sıkıntı yok. Bankacılar bankacılar, gelin size yeni banka yaptım.
İşte bu, geliyoruz.
Nasıl, beğendiniz mi?
Çok beğendik. Vallahi borçlarını sileceğiz şimdi.
Evet, bize olan borçların silindi say. Helal olsun.
Yok ya, öyle iyilikler yapmanıza gerek yok. Zaten beni borç batağında süründürdünüz kaç yıl. Şimdi mi siliyorsunuz, aklınıza geldi?
Ya sen krallık yaptın bize, baksana ne güzel oldu bankamız.
Evet güzel oldu. İyi günlerde kullanın. Borçlarımı da silmenize gerek yok. Bakalım. Hı? Tarık ne yaptın oğlum sen? Ne oluyor burada? Ben başkanımıza yeni başkan binası yaptım. Tarık bu daha önce biz bunu yapmıştık. Evet tekrardan inşa ettim. Oğlum ne ara inşa ettin?
Bak Tarık iyi ki yardım ediyor. Bak bana ne güzel bina yaptı.
Başkanım daha önce yapmıştık size böyle bir şey ama Tarık yeni yaptık diyor, size yalan söylüyor. Aa cadı, sen ne arıyorsun burada?
Aha, ben de köye taşındım fırsattan istifade.
Ama kötü başkan seni köye taşımanı yasaklıyordu.
Bana ne, ben köyde yaşayacağım, ben de köylüyüm.
Allah Allah. Oradaki evin duruyor ama aynısını yapmışsın buraya.
Ben de artık insan olmak istiyorum.
İyi peki cadı, peki burada ne olmuş ya? Tarık ne ara yaptın? Oha galerici.
Selam dostum, elimde Audi A4 var, 2001 model, ister misin?
<laughs> Sağ olasın. Ne yapayım arabayı, ben köyü inşa etmeye çalışıyorum. Arkadaşlar Tarık süper yapmış bu arada buraları. Tarık iyi ki yardımcım aldım arkadaşlar. Adam yapıyor. Allah adam yapıyor arkadaşlar. Takdir ettim Tarık'ı. Şimdi şuradaki yolları düzelteceğiz. Burası bayağı savaş alanı gibi olmuş abi. Hemen şurayı düzeltelim. Bu arada ben mahallemizi taşımak istiyorum Ferited ailesi. Mahallemiz buradaydı biliyorsunuz ki. Evlerimiz burada konumlandırılmıştı. Ama ben mahallemizi taşıyacağım ve bu kavşağı iptal edeceğim arkadaşlar. Bu kavşağı iptal edeceğim. Hemen şöyle özel bir komutu yazarak arkadaşlar bu kavşağı iptal ediyoruz Ferited ailesi.
İtfaiye için tekrardan teşekkür ederiz.
Rica ederim, rica ederim. Ya içeri girip kullansanıza.
Kullanacağız kullanacağız, merak etmeyin. <laughs>
Hemen abi şimdi burayı böyle düzlüyoruz arkadaşlar. Buradaki kavşak iptal oldu. Çünkü zaten bir anlamı, herhangi bir anlamı kalmadı arkadaşlar. Tamam güzel. Hemen buraya da tünel bağlantısı yapıyoruz. Biliyorsunuz ki tünelimiz mahvolmuş arkadaşlar. Tamam güzel. Buraya da yine kaldırım bağlantılarını yapıyoruz abi ve şehrimizi neredeyse tamamladık abi. Bakın yeni şehrimiz Ferited ailesi. Yeni şehrimiz nasıl oldu? Bence harika oldu arkadaşlar. Sizler de görüşlerinizi yorumlarda yazın abi. Şehrimiz bence harika gidiyor arkadaşlar. Süper oldu yani.
Yeni şehir güzel gözüküyor.
<laughs> Abbas sen hala resim mi çiziyorsun?
Evet, bu olayları ölümsüzleştirmek isterim.
Aa dur, şimdi köyümüzde sakinlerimiz kaldı. Bakın bu sakinlere ev yapacağız. Daha onlara ev yapacağı alanları da ayarlamamız lazım. Şimdi köylülerimiz nerede yaşasın? Şuraya güzel bir site projesi yapmak istiyorum. Burada bütün köylülerimiz yaşayacak abi. Bunda Gayrettepe'li Sado ve Sarhoş da dahil. Hemen ilk evimizi şuraya kopyalıyoruz. Tamamdır. Bir tane daha ev kopyalayacağım şuraya. Oo, dur bakayım bunlar birbirine çarpıştı mı? Evet bu evler birbirine çarpıştı arkadaşlar. O yüzden biraz böyle sola alırsam tamam güzel. Hatta biraz daha sola alırsam harika olur. Sonra buraya da bir tane ev kopyalıyoruz. Tamamdır.
Süper oldu Ferit ailesi ya. Biz bu işi yapıyoruz. Aynı evleri buraları da kopyalayacağım arkadaşlar. Bunlar köylülerin yaşadığı evler olacak. Daha sonra biz kendi evlerimizi tekrardan inşa edeceğiz. Abi düşünsenize. Nasıl inşa edeceğiz abi şimdi? Bayağı zor olacak. Bildiğiniz ki... Bir saniye. Abi ne oluyor? Tarık sen mi yaptın bunları? Evet ben yaptım kardeşim. Oğlum nasıl yaptın? Basbaya yaptım işte. Oğlum hile yapıyorsun ya. <laughs> Bildiğiniz bizim evimizi falan kopyalamış. Nereden buldun oğlum Abbas'ın evini falan da? Aa, kendi evini de kopyalamış. Tarık baba yapar. Tamam be. Vay be arkadaşlar. Tarık baksanıza evlerimizi direkt kopyalamış yapıştırmış. Helal olsun. Bunlar da köylülerin oturacağı evler. Hemen arkadaşlar köylüleri çağıralım abi. Hey köylüler, köylü halkı. Yani Garti Beriso'da Tostçu Mehmet falan filan. Hadi gelin, evleriniz hazır.
Çok teşekkür ederiz.
Hele oğlum sağ ol la, teşekkür ederim ha.
<laughs> Önemli değil, önemli değil. Güle güle oturun evlerinizde.
İşte bu aşkım, teşekkür ederiz.
Ya bana teşekkür etmenize gerek yok. Tarık'a teşekkür edin ya. <laughs> Ben yapmadım yani. Ben buraları ben yaptım da bunları Tarık yaptı. Şu belediye başkanlık binası dahil. 1 milyon dolara bölüşeceğiz, haberin olsun. Hayır ya. Ben de yardım ettim. Gerçi haklısın Tarık. Sen olmasaydın köyün çoğunu belki yapamayabilirdim. Evet doğru söylüyorsun. Ya zaman yetmezdi.
Aferin çocuklar, harika yapmışsınız vallahi.
Sağ olun başkanım, şimdi daha güzel olacak. Şuraya dağ çekeceğim arkadaşlar. Şuraya şöyle bir dağ çekeceğim. Biliyorsunuz ki normalde bizim böyle burada evlerin orada dağ vardı. Ama biz şimdi bu mahalleyi iptal ettik arkadaşlar ve bu mahalle bayağı parçalanmış burası. O yüzden buraya arkadaşlar kötü görüntü oluşmasın diye şöyle dağla kapatacağım arkadaşlar. Harika durdu. Süper oldu. Hatta şöyle dağın üzerine de ağaçlarımızı ekelim. Bu arada size şöyle bir soru sormak istiyorum Feridet ailesi. Merhum Feridet ailesi. Sizce arkadaşlar yeni şehrimizde yaşamaya başlayalım mı? Yorumlarda yaşamamızı isteyenler bu şehirde bir yazsın. Yaşamam yaşama abi. Eski şehire bir şekilde olsa geri dön diyenler iki yazsın arkadaşlar. Gerçek eski yere nasıl geri döneceğiz bilmiyorum. Büyük ihtimalle bu şehirde yaşamak zorunda olacağız. Yani size sorum öyle. Bence bu şehri beğenmişsinizdir arkadaşlar. Ben şahsen bayağı beğendim ve bu şehre çok büyük emekler verdik yani Tarık'la beraber. Abi köyümüz harbiden köy oldu ya. Hı? Bu köylüler nereden geldi? Siz nereden geldiniz?
Abi biz bu köyde yaşıyorduk. Meteor geleceğini duyunca uzaklaştık. Şimdi geri geldik. Köyümüz değişmiş, ne olmuş?
Ana, meteor çarpınca köyümüz daha farklı olmuş.
Oğlum meteor çarptı, köy yakıldı. Ben baştan yaptım kerizler. Ne meteor çarpacak köy farklı oldu. Ben ve Tarık'ın emekleri olmasaydı şu anda var ya bu köy dümdüzdü.
Ha, teşekkür ederiz o zaman, bizim evlerimiz nerede?
Evet, bizim evlerimiz nerede?
Allah Allah. Yaptık evlerinizi kardeşim ya. Şu bak şu sona doğru gidin. Evleriniz orada. He. Şöyle arkadaşlar dağa da çekelim de şuradaki şeyler gözükmesin. Baksanıza arkadaşlar buraya farklı meteorlar da düşmüş. Şöyle XD komutuyla yani 2/XD yazarak arkadaşlar bunları böyle siliyoruz abi. Buna özel komut Ferit dairesi ve bu elimdeki de sihirli balta. Bu elimdeki sihirli balta sayesinde bu özel komutlara erişimim olabiliyor. Mesela baksanıza burası da perişan bir halde. Hemen arkadaşlar burada da aynı şekilde komutlarımızı kullanalım ve tamamdır. Baksanıza Abbas'ın ve Tarık'ın arabası hayatta kalmış.
Hani bize ev ya, biz evsiz kaldık.
Evet kardeşim, bize de ev yap.
Tamam be abicim, tamam be abicim ya, Allah Allah. <laughs> Hemen size de şöyle ev koyayım. Abi köylüler evsiz kaldı, o yüzden birazcık ev arzını yükseltmemiz lazım Ferit ailesi. Talep var fakat arz yok arkadaşlar. Ekonomi yani arkadaşlar. Bu kadar köylü ev istiyor ama ev olmadığı için oturamıyorlar. Ben de onlara ev yaptım. Alın size ev.
Teşekkür ederim abicim, Allah razı olsun abicim, sağ olasın abicim.
Hemen arkadaşlar şuraları da daha yapmak istiyorum. Buraları da böyle dağ yapalım ki köyümüz güzel gözüksün. Normalde buralarda köyümüzün eski halinde dağ yoktu ama ben dağ eklemek istiyorum. Şöyle tamamladık mı? Süper oldu. Ona Tarık'a bakın. Oo, ağaçlandırma falan yapmış. Ha, tünel yaptım, bir de mahalleyi sıfırladım. Oo, iyi yapmışsın Tarık, helal olsun. Bak burayı tertemiz yapmış, güzel. Bak burayı da böyle ağaçlandırmalar yapmış. Oo, burayı düzenlemiş, süper olmuş. Aa, arabalarını geri kazanmışlar.
He, arabam orada kalmış. Arabama bir şey olmamış. İyi ki de almışım arabamı.
Vallahi helal parayla kazanmışsın kardeşim arabayı. Hiçbir şey olmadı arabaya, evin gitti ama.
Sorun yok. Tarık tekrardan inşa etti.
Her neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelin. Video like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bugün arkadaşlar yeni bir şehir inşa ettik. Meteor şehrimizi yıktı. Ama arkadaşlar biz küllerimizden doğmayı başardık. Sağ sola iki tane orada tıklayın arkadaşlar. Sizi çok ama çok seviyorum. Sağ sola iki tane video mevcut. Onları lütfen tıklayın canım ailem. Sizi çok ama çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay. Görüşürüz.